Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de
Metin
Ben bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum.
Tamam. <laughs> Y'ye bastı ya salak. Hıçkırdım o. Yok yeni uyanmış ya, sesi açılmamış da. Ne o? D C klip. O, o, amına koyayım, spamdan kaydı göremedim. Meta ile alakası yok oğlum. Fotoğraf attık ya. Üretim üretim ne o? Anlamadım, dur bakayım.
Orospu çocuğu.
Yüce Tanrı Ziklos sana sesleniyorum. Şu kullarını aciz eyle.
Ah, kaldı beni orospu çocuğu.
Anlamadım ki.
Yer seni diyorum.
Sen nereden biliyorsun? Neyse, sanırım burada bilmemem gereken bir şeyler var, ben gidiyorum.
Alın aracı.
Aha. Olay var, olay.
Devam et.
<laughs> Kapı yok, kapı yok.
Ay! Çok temizdi bu arada. Aldım Yaşar'ı, aldım aldım aldım.
Bak nasıl kokuyor.
<laughs> Ya taktı bu da bomşele ya Allah'ım.
Aa, bu Victoria's Secret.
Sikeyim. Yemin ederim ağlayacağım bu arada, bir şey diyeyim mi?
Tanıyamadınız mı oğlum?
Ben biliyordum ondan yoktu.
Yani.
Demeyen. Oğlum,
Allah.
Ben seninle küstüm demedim mi?
Derin. Vallahi affet, bir daha yapmayacağım, söz veriyorum sana.
Kanka ben telefonu, ben seninle konuşuyorum artık.
Tamam, sana bir şey söyleyeceğim.
Ne var, ne söyleyeceksin?
Tamam, bir daha yapmayacağım ama hadi çek fotoğraflarını.
Hadi siktir lan.
Neredesin kız? At bakayım, şey yap, konum at bana.
Mekanikteyim.
Allah.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum sence orospu çocuğu? Öpüyorum.
Sorman gerekmiyor mu bir önce?
Ha, randevu da alayım istersen öpüşmek için. Olur mu?
Eksikliği ya da bir şey oldu zannettim.
Yani biz susarak anlatabiliyoruz her şeyi, anlamışsınızdır.
Efendim?
Sizin için bir sıkıntı mı teşkil ediyor?
Yo, hayır. Hayır, bir şey söyleyeceksiniz zannettik böyle durunca o yüzden.
Edemez zaten. Raconu koyduk, gitmen lazım hadi.
Hayır, hayır, güzel racon koydun. Devam et bas. Tamam. <laughs> Raconu koydun.
Buna kadar eşeği edemez zaten.
Ben bunu var ya sikeceğim belasını ha.
Ben de
Allah! <laughs> Arkeo çekti kız kendi kendine. Ama bak, sana din, bunu düşünmen için bir şans verirken aynı zamanda uyarı mahiyetinde bir şarkı daha açmak isterim. Lütfen bu şarkıyı bir uyarı olarak algıla.
Tamam.
Hey güzel insan benim canım kardeşim, tek tabancasın bu aralar. Dostların vardı senin, sevdiğin bir kız. Neredeler şimdi, neredeler? Bir sen ağlarsın bir de martılar, yalnızlığına senin. Bir sen ağlarsın bir de martılar, yalnızlığına senin. Fişlenmişsin seni de.
Ya ama gerçekten sikeceğim N P C gibi ta götünü ya. Sikeceğim N P C gibi ta götünü.